Gittiniz eczaneden herhangi bir ilaç aldınız ve baktınız ki geçmiyor, kaşıntı devam ediyor, akıntı devam ediyor, iritasyon devam ediyor. O zaman bu durumun mantar olmama olasılığı yüksek. Yani her kaşıntı, her genital bölge kaşıntısı mantar demek değildir. Genital bölge kaşıntısı olduğu zaman bir kere ilk aklımıza gelen bizim ciddi şeyleri ekarte etmek gerekiyor. Belki bir cilt hastalığı var. Liken sklerozis, liken planus gibi. Belki başka bir cinsel yolla bulaşan hastalık söz konusu. Çok önemli. Belki bir alerji var, yani giydiği iç çamaşırına alerji oluyor, o yüzden kaşıntısı oluyor. Veya işte az önce söylediğim gibi bir herpes enfeksiyonu, bakteriyel vajinoz gibi başka bir enfeksiyona bağlı kaşıntısı oluyor. Veya hasta menopoza giriyor, menopoza girerken östrojen düzeyi düşer ve buna bağlı da kaşıntı olabilir. O yüzden kullanılan mantar ilacı hiçbir işe yaramayacaktır. Veya hemoroid var. Tamamen bizden alakasız, jinekolojik konulardan alakasız hemoroidler de alt bölgede, genital bölgede kaşıntıya yol açabilir veya ne bileyim oralarda küçük kesiler olabilir. Fark edemediğiniz küçük bir kesi iritasyon veya kaşıntı yapıyor olabilir. O yüzden her kaşıntı mantar enfeksiyonu demek değildir. Kaşıntınız varsa ve geçmiyorsa ve ısrarcıysa o zaman bize geleceksiniz. Biz az önce saydığım işte cilt enfeksiyonları, cilt hastalıkları, alerjik durumlar, başka cinsel yolla bulaşan hastalıklar, genel muayenede herhangi bir laserasyon, lezyon var mı, kondilom, genital sil gibi bir durum söz